سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.
Şeyh Said Efendi bu beldede kıyam etti. Kıyam etmesinin nedeni ise İslam'ın şeriatı, hilafeti tekrar getirip İslami hükümleri hakim kılmaktı. Müslümanların yaşamış olduğu bir beldede eğer Allah'ın kitabı, Resulullah'ın sünneti hakim değilse o belde halkı hepsi günahkardır kardeşlerim. Hepsi mesuldurlar. Bunu bilen Şeyh Said Efendi kıyama kalktı, çevre alimlere risaleler yazdı ve kıyamın öncülüğünü yapmak suretiyle Hadimul Mücahidin, mücahitlerin önderi, lideri ve hizmetkarı olarak bir bayrak ile ortaya çıktı. Ve kardeşlerim birçok bölge alınmıştı. Yani şeriatın, hilafetin tesisi yeniden gerçekleşecekti. Ancak zalimler boş durmamış, Şeyh Said'in müritleri kılığına girmiş, halkı adeta yağmalıp
سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.